Binnur nerede pideler falan oluyor.
Şurada da Daniel Day-Lewis'e gömdük.
Ya evet, yani sıvı ustaları ara vermişler, yemek söylemiş ustaları. Birincisini yapmıştık, çok eğlenmiştik, çok keyifliydi. Şimdi ikincisi için burada tekrar toplandık. Aynı kıyafetleri giydik, aynı suları aldık falan. Hani ortamı tekrar kurabilmek istedik. Prens'in sezonu yayınlandı. Müthiş bir sezon finaliyle. Umarım çok üzmemişizdir sizi diyelim. Ve sezon bitmişken şöyle bir insanlar <laughs> karşısına çıkıp niye bize bunu yaptınız dedikleri bir şey varsa cevap verelim istedik.
Direkt küfürleri.
Ben soruyorum, niye bana bunu yaptınız?
Ama böyle direkt yani bireysel olarak <laughs> sana özel bir şey değil mi yani?
Ama her sezon dediniz ki seni öldüreceğiz, seni öldüreceğiz. Neden yaptınız?
Biz seni öldürmedik.
Hayır, biz sana söyleyen şey, Onur'a da diyoruz, Köle'ye de diyoruz.
Biz herkese söylüyoruz.
Ben ofise geldiğimde gire beni öldürelim ya falan da diyorum.
Ama ben hiç beklemiyordum ya. Çok üzüldüm. Ben en çok üzüldüm galiba.
Evet.
Kimse beklemiyor.
Üzülemeden gittin tabii, sen de içinde kaldın.
Üzülemedim
Üzülemedim de üzüntümden.
Bakalım yani ölmüş sayılmazsın. Sonuçta defin işlemleri olmadı, bir şey olmadı. Orhan orada kaldı.
Görmedik.
Alınabilir,
Daha ben gelmedim yanına.
Her şey olabilir. Daha annen içerideydi. Belki de koşup ne yapacaksa artık. tabii ki bir şey yapamaz ama bakacağız.
Evet, yaparım belki.
Onu artık dördüncü sezonda bakacağız. Canberk senle başlayalım.
Ben
Senatör. <laughs> Sizi severim.
Tansu Biçer'e selam.
Tansu Biçer'e
Ay, evet.
Yani onunla çektiğim için çok memnunum o sahneyi. Zaten hani bir liste yapsam herhalde Türkiye'de oynamak isteyeceğim birçok oyuncuyla bu işte oynuyorum.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Ya o tarafa doğru bakıyordum konuşurken.
<laughs> Bu olmasın diye bu tarafa baktı artık adam.
Yani Serdar abi zaten öyle benim için. Daha önce söylemiştim.
Serdar Bey hepimiz için.
Evet,
Senin için değil.
İlk üçümdeydi yani. Diğer ikiyi söylemeyeyim. Onu belki başka işlere saklarım. <laughs> Dördüncü, beşinci sezonda kullanırım o isimleri de. Biri yabancı.
Christopher Waltz diye biliyorum.
Yok.
Değil mi?
Söylemem.
Ha, Daniel Day-Lewis diyor.
Yok ya, Mandalina falan
Daniel Daniel Day-Lewis mi?
Gelir mi beşinci sezonda? Aynen.
Vallahi bir konuşulur yani takvimine bakılır.
O komedisi yok.
O prens O prens oynamazsa gelmez dostlar.
Hiç komedisi yok diyor. Ha?
Ona prensi vermek zorunda kalırsın. Olmaz öyle. Prens olmazsa gelmez ki Ya hiç gördün mü sen onu?
O zaman ne işi var ya?
Prens'i izledikten sonra Prens'in arkadaşı olarak da gelmeyi kabul ediyor.
Ben kan dökülecekte oynarım ama o prens oynayamaz. Hayatta da oynayamam o adam gibi de.
Yani şurada da Daniel Day-Lewis'e gömdük.
Ya evet. Ona da laf çarptık.
Çok güzel.
Gelsin tamam, söz hakkı doğdu. Gelsin.
Bu sezon rolümüze hazırlanırken farklı bir yol izleyen oldu mu?
Bazen üçüncü köprüden geldiğimiz oldu. <laughs> Özür dilerim.
Ya şakamatik ya.
Ya ben aslında şöyle bir şey söyleyebilirim dostlar. Mesela ikinci sezonda ya ben buradan nasıl bir komedi çıkarabilirim diye çok düşüne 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 bir şeyler yapmaya çalışıyordum ve hiçbiri yayınlanmadı. <laughs> Sahne sonlarında genelde bir şeyler yapıyordum, hiçbiri <laughs> beğenilmedi.
Yani abartıyor.
O yüzden bunda hiç düşünmedim. <laughs> O yüzden bu sezon hiç
Yapmadığı için çok komik sahneler var bu sezon işte.
<laughs> Yani şeyi planladım kafamda.
Düşünmediği için.
Dedim ki bunu Game of Thrones'ta gibi düşün oğlum. Öyle oynamaya çalış. Öyle düşün. Gerçeklikten ayrılma. Öyle düşün. Öyle yürü falan filan. Tabii bazı sahneler hariç. Çoğu sahnede böyle düşünerek hareket
Beni perişan eden sahneni söyleyeyim. Yani aslında üçünüzün Venedik Han'daki tirat sahnesindeki üçünüzün de beni izlerkenki bakışları.
Ay çok güzel sahne orası ya.
Bak, yani o bakışlar, o ilk defa bu kadar bir gurur duyma işi.
O kadar güzel
ama gözleri dolduran bir gurur duyma. Yani mahvediyor insanı.
Ve orada yandakileri de hissediyorsun aynı şeyi yaşadıklarını. Ben onlara hiç bakmadan.
Pardon.
Çok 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 acayip.
Ben öyle şey yaptım. Bir hava verdim.
Ben de sanki yanlış bir şey söylemişim. Onu söylemeden.
Yok,
Söyleme oğlum. Denir mi yani orada? Orada hissediyorsun yani.
Çok çok acayip.
Ya orada artık hani prens olarak izlemek değil de o sahne o kadar güzel, o kadar güzel bir sezon oldu ki ben onu düşünerek oynadım bu arada.
Evet, ben de diyorum.
O kadar duygulandım yani ben
Orada sadece Prens'i izlemek değildi aynı zamanda oynadığım şey. İçsel olarak bize duyduğum gurur vardı. Yani <laughs> üçüncü sezonu çekiyoruz ve böyle bir sahne çekiyoruz.
Evet, benim de.
Hep seni utandırmış birinin ilk defa başarılı olduğu bir anı tanık olmak.
Evet.
Çünkü sana Tenyo'yu anlatsa böyle yaptı prens bir yerde ya falan der. Ama görmek onun için.
Ki daha öyle sahnelerimiz de var. Yani orayı ne oynayacak, ne yapabilir ki falan dediğimiz yerler de çoktu yani. O yüzden onu görmek, ona şahit olmayı, oynamak İçsel olarak beni çok-
Bir de en başından beri söylüyor ya Prens oyuncu işte Roma'da okudu.
Ve
Buna dair hiçbir şey görmedik. Sadece şu hareket falan vardı. Ve ilk defa Prens'i gerçekten hakkını verdiği bir sahnede gördük.
Meğer fırsat verilse yapabilirmiş.
Dizinin kendi şeyine çok hani duygusal gibi gidiyor. Ama sonra mesela salakça böyle köleyi unutuyorlar ya. Köle, hani köle prensi kurtarmaya girip unutuluyor ya orada.
İçeride kalıyor.
Dizinin ritmine çok uygun yani. Bir Osmanlı'daki sahne şeyle, Paşa'nın karşısındaki zaten benim favori repliğim Paşa'nın bize şey demesi, nasıl insanlarsınız siz? Hani Osmanlı Paşa'sına bunu dedirttirebilecek tek bir ekip. Nasıl insanlar? Bence diziyi genel olarak anlatan sahne o benim için.
Senin hamam çıkışın
Hamam mı?
Ay.
Ben hamamın girişini daha çok seviyorum ama. Tellakları ilk gördüğüm.
tipinden bahsediyorum.
Kerem sen neyi sevdin çok?
Sen söyle ya, Binnur Kaya ile oynamak nasıl? Şu yemek sahnesini bir konuşalım.
Ben oynayamadım.
Çok tatlı Binnur. Çok tatlı seviyor anlamında Binnur yani. <laughs> Binnur gerçekten acayip dünyada gördüğüm yani en iştahla yiyen, gerçekten yemeği bir keyfe dönüştüren insanlardan biri.
Hepimize yedirdi.
Hepimize yedi. Ya o kadar da eli bol ki.
Sadece yemedi, giydirdi de. <laughs> Bana bir şey hediye
O kadar eli bol ki sürekli tatlı bir şey, pideler. Yani geliyor.
Alışveriş yapıp geliyordu yani.
Alışverişle zeytin peynirle falan bize devamlı orada bir piknik yaptırma. Alıştık da.
En yediğimiz sezon olabilir gerçekten.
Evet,
Ya Binnur nerede pideler falan oluyor. Binnur'la olsun.
Boş gelmişim.
Sürekli kerane tatlısı geliyordu ya ama Binnur yok ortada. O zaman Binnur'a söyleyeyim de kerane tatlısı getirsin.
Ya biz çatır çutur hiç sahnemiz yok. Ben de ondan bir lahmacun yedim galiba yani. Öyle bir şey.
Yedim.
Ya sizin kuliste herhalde yani ayıptır söylemesi 50-60 tane bir lahmacun yediniz, 4-5 kişi gibi bir şey.
Evet. 10 dakika içerisinde yedim.
Ben yedim orada. Erkekler
Evet.
Ben
Aa, lahmacun.
En çok
Söyledim ama
Ben onun üstüne söyledim çünkü ertesi gün bir geldim ki set lahmacun kokuyor.
Ertesi gün değil mi?
Bir de ortam şey, bizim yarımız atletli.
Evet, ertesi gün. Evet.
Ortada Fanta kola.
Yani sıvı ustaları ara vermişler, yemek söylemiş
Çağlar Ertuğrul'u o şekilde görmek lazım.
Dedim ki bari devam edelim bu kokunun üstüne. Yapacak bir şey yok. Yani ne yesen lahmacun yemiş olacaksın. En azından lahmacun yiyelim.
Peki ilk iki sezona göre ne gibi farklılıklar vardı? Teknik olarak olabilir, oyunculuk olarak olabilir, senaryo olarak olabilir. Neler gördünüz?
Bence teknik olarak yani zaten şey dedik ya en güzel sezonumuz diye bence bir ortak fikir birliğine vardık. Bunların bütün sac ayakları çok iyiydi bu sene.
Senaryo anlamında.
Her sezon üstüne koyuluyor ki.
Senaryo bence yani her sene üstüne katarak işte biraz önce konuştuğumuz konular işte. Yani üstüne katarak gelişiyor.
Yapmayı en çok sevdiğim şeylerden biri bir yerdeki bir hikayenin bir yere bağlanması. O yüzden Kristof Kolomb'un Osmanlı'dan koyun verilip çıkıp size denk gelmesi çok hoşuma gitti benim.
Evet. Ya teknik olarak da bence şeylerimiz bu Unreal Engine kullanımı da orada da tecrübe olarak aştık diye düşünüyorum.
Ben zaten stüdyoya at geldiği an bıraktım yani. <laughs> Stüdyoya at geldi abi.
Evet, atla çekti. İlk sezon bunun geyiğini yapmıştı.
Gemi vardı orada abi.
Buraya at geliyormuş bir de ne olur falan gibi. Değil mi?
5 tane at vardı ki alırdı abi.
5 tane at
Ve attaki şeyi hissettiniz mi yani? Gayet tutmuş bir iş, her şey oturmuş.
20 atın arasından seçildim abi.
Kariyer işi.
Ne olacak ki? At bile çok rahattı yani. O bile çok rahat.
Çağlar'ın atının hani.
Ya ben onu deyim mi demeyeyim mi?
Yani, Tamam artık ben savaşacak durumda değilim.
Abi sal beni.
Görüntü yönetmenimizi ben bu sezon çok sevdim.
Ay evet.
Çok iyi ya.
Çok hakimdi
Oğuzhan çok iyi ya.
Of.
Oğuzhan her şeye. Çok rahatlattı hepimizi ve çok ışığı çok güzel kullandı. Mesela inanılmazlardı.
Yaşar, Işık. İkisi müthişti uyumları.
Evet.
Her fotoğraf geldiğinde bu ne falan
Yani reji ekibimiz de mesela.
Reji zaten hep çok
dedik.
Yani senaryoda bu burada olursa işte şu bölümle çelişiyor diye çok detayı söylediler son
Evet ya, şanslıydı.
Çünkü onlar ilk sezon.
anda ve
Çok haklı Canberk. Hakikaten yani bu kadar işe sahip çıkan çok az.
Ben mesela çıkaralım mı
Yani çekeyim de bana ne kurguda ne yaparlarsa yapsınlar demek de mümkünken reji ekibinin gelip hani bu burayı tutmuyor. Nasıl yapalım deyip bizi uyarması.
Sevgicim ve
Çünkü karışık çektiğimiz için bazen kafalar karışabiliyordu.
Acayip avantaj.
Benim bir tek Müşfik Bey hiç kamera arkasına geçmedi bu sezon.
Bu sene evet.
Bir canımı sıktı.
Müşfik Bey her sene bir sahne çekerdi.
Ayıp dedim artık.
Bu sene ikilemde kaldı. Çekeyim mi bir şey mi oynayayım küçücük falan böyle figürasyon mu yapayım derken onu mu onu mu derken sezon
Derken sezon
Sürekli de dedim ki ya şu sahneyi bari çek şu kameranın arkasına geç.
bitti.
Ama bir şey söyleyeceğim. Venedik'te bir aldı omuzuna galiba ya.
Aldım.
Öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Dedi ki yapacağım yapmadan
Çok kısa bir an için.
Bir yerde
bırakmam dedi.
Hatta- Evet.
Bizim sokak sahnemizde.
Ha yaptı mı?
İrem'in yakınını çekti diye hatırlıyorum.
Galiba evet öyle bir şey yaptı.
Müşfik Bey.
Ve evet şahane bir kadro oldu. Yani okuma provasında tabii ben bir sürü oyuncuyu gördüm. Misafirlerimizi ama artık hepimizle oldukları için çok mutlu oldum. Böyle inanamadım masaya.
O çok güzel oluyor ya.
Okuma provasındaki masaya.
Böyle okuma provasına geldiğinde yeni katılanlar.
Ben içeri girdiğimde
Herkes ayağa kalktı.
Aynen böyle olacak.
şöyle bir tarafta bir oyuncu arkadaşlar grubunu gördüm. Böyle aa falan herkes tanıdık.
Siz hayırdır ya falan yaptı Serdar abi.
Gerçekten başka bir dizi için gelmiş bir oyuncu kadrosu var orada zannediyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten Abi ödül töreni gibi yani.
Ayrı bir starlar şeyi var orada.
En iyi erkek ve en iyi kadın oyuncuları say desen zaten bize
Evet. Resmen
Ya denk örnek yani onun için demiyorum ama hani yedekleriyle şampiyon olur denen takımlar var ya.
gelenler.
Hani bizden hakikaten bir as bir yedek kursak bütün kadrodan ikisi reytingte yarışır yani. Öyle bir şanslıydık biz yani.
Ve ben de gerçekten oynamak istediğim iki tane jönle oynadım yani oyuncuyla. Muhteşem iki erkek.
Kim onlar?
Ben.
Siz değil mi?
Sadece bu sezon okuyunca şöyle bir şey oldu. Şimdi köle genelde sürekli bir şeylere rıza gelen bir karakterdi ya, razı gösteriyordu. İlk defa kendi ekstra hikayeleri ortaya çıkmaya başladı ve kendi tercihleri olmaya başladı bazı şeylerde. Hani
Öpüşmek gibi mi?
Böyle kalkar mı köle?
kendisine söz hakkı, evet, kendisine söz hakkı verilmeyen yerlerde daha fazla konuşmaya başladı. Ben en başta şeyden korkmuştum. Hani bazı cümleler köleye oturacak mı? Hani seninle de konuşuyorduk ya. Köle sekansının dışına çıkıyor muyuz acaba diye. Kölelik motivasyonunda. Motivasyonundan çıkıyor muyuz diye.
Hepimizi susturdu şu an.
Ya çünkü Daniel Day-Lewis'i seviyor, anladın mı?
Adam bir dramaturjiden bahsediyor.
Birinci sezonda o var.
Bir teknik bir müsaade edin Ya ne goy goycuymuşsun.
Ya izin vermez bu ekip buna ya.
Senaryo okuyorum, okuma dedim.
Bir şey anlatıyor şurada.
Buyurun anlatın.
O yüzden oradan konuyu Ceren'e getirecektim.
Senaryo okuyor
Stanislavski'ye bağlı.
Hani 3. sezonda kendi kararlarını verebilen bir karakterle ilk defa oynarken Ceren bence ona çok iyi uyum sağladı yani. Yani benim keşfettiğim yerler o da aynı anda keşfedebildiği için, birlikte bir şeyleri keşfedebildiğimiz için bence çok güzel oldu.
Çok ciddi
Evet, uyum, bayağı uyumlu görünüyor.
Oğlum bu kadar derinlikli bir karakter mi?
Bizce de.
Adam
Oğlum senaryoyu okuyup geliyormuş o.
Benim de işte karım varmış.
böyle Spin-off oluyor işte. Mesela bu adam bunu bir anlattı. Ya, güzel lan kölenin hikayesini yazabiliriz.
Nasıl köle oldu falan. Adam kendine ekmek çıkardı.
Mesela gerçek
Sen devamlı gülüyorsun işte. Bak olmuyor ondan sonra Orion.
bu sezon ortaya çıkan benim saç sakal değişimlerimden. Bence gerçek Romalı.
Tamam, sen de bu
Benim
Biraz da kaleşe.
Toparlıyoruz. Derya'cığım, Derya ile ilgili bu sene öğrendiğimiz bir şey var. Derya koşamıyor, Derya gülemiyor. Yani koş deyince koşamıyor, gül deyince gülemiyor. Neden böyle oldu Derya? Venedik sahnelerinde mesela.
Ece kamerayı kesebilir.
Ama at çok iyi biniyor yani.
Hayır, bu sezon ata da binemedim ki.
Ata çok iyi biniyor ama Evet.
Kılıcımdan.
Neden gülemiyorsun? Mesela uzun süre gülmeni istesek senden böyle yani fake olarak.
Gülemiyorum ya. Gülüyorum da hepsini kayıt dışı güldüğüm için kayıda bir şey kalmıyor.
Nasıl gülemiyor? Ben kaçırdım o.
Çünkü beni hep güldürüyorsunuz.
Yani aslında hazırlıyoruz, güldürüyoruz onu şakalar.
Gülmemek için savaştığı için.
Gülüyorum gülüyorum bitiyor. Sonra acayip yapay olacağı için yapasım gelmiyor.
Ama sahnede mecburen kendi repliğimizi oynadığımız için gülmek istemiyorum.
O yüzden.
Nasıl yapsana be.
Gülmesi bitiyor.
Hayır yapmayacağım tabii ki.
Ama aklınıza bir şey söyleyeceğim.
Hep birlikte yalandan gülelim bakalım nasıl gülecek.
Yani şöyle tarif edebilirim.
Yalandan gülüyoruz.
Şöyle tarif edebilirim. Gülüşünü gözünüzün önüne getirin. Yılmaz Özdil'in hani açılıştan sonra bir gülüşü var ya.
Evet hep beraber gülelim.
Ya bir de sessiz gülüyorum normalde. O yüzden kahkaha atmak zaten benim için zor. Bir de kayıt dışı hepsini gülüyorum, hiçbir şey kalmıyor kayıtta.
Ya şuna karar ver.
Sen bu arada sessiz
Koşamamakta sessiz gülüyorum.
Derya.
Tartışma da sessiz.
Ya güleceksin ya da şuradan şuraya koşturacağız.
Ya ben koşuyorum sadece bir gün.
Kendimce bildiğim şekilde koşuyorum.
Hayır, bir saniye, bir gün sahnede Giray abiye yetişmem gerekiyordu. Ben de ondan biraz daha geç çıktığım için koşamadığımı düşündü.
Evet koşamadım. Ben de o sahneyi izledim.
Yanlış anladı yani.
Sen o önden gidiyor final sahnesinde. Sen de arkadan.
Tamam, ondan sonra çıktım, koşamadım.
Ya şu sekmek bir koşmak değil yani. Bu bir...
Hayır ama çok yakındaydı ama çıkmam da gerekiyordu. O yüzden yavaş başlayıp
Normal hayatımda koşabiliyorum mu diyorsun ya? Bu iddian bu mu?
Ben koşabiliyorum.
Gülemiyorsun.
Koşabiliyorum.
Peki
Hayır, bütün sahnelerde
Sezonu izleyenler sahneye açıp baksın.
Tamam, sezonun sloganı vay be deyip Serdar'a bırakalım bence.
Vay be.
Buyurun.
Vay be. <laughs> Ya evet, vay be. Benim için bir vay be, bir de Şimingrov şeyi sezonu diyebiliriz. Tabii Kaleş'in sarayda karşılaştıkları sonucunda vay be demeyeceği sahneler değil onlar tabii Siyoncu.
Başımıza açtığı işler de diyebiliriz.
Ve bir de mecburen kovulmalarıyla
Her sene olduğu gibi.
Çok şükür.
Yine kendi başını belaya sokup.
Ama çok güzel kovuluyor.
Ama yok, bu sefer kendi başını belaya sokmuyor. Yeğeninin yine boş boğazı.
Başı bir şekilde belaya giriyor diyelim. Her şey düzelmişken diyelim.
Yine kovuluyor.
Ama seni ormanda gördüğüm her sene çok komik. Tek başına gidiyor ya bir yere.
Evet ya.
Yani her sene mutlaka olması Kralken de oldu.
Ya evet, çok enteresan yani. Ailece dağıldığımız bir sezonda böyle tek başına bir hikayesinin olabileceği aklımın ucundan bile geçmezdi ama yani çok güzel oldu. Ben de buradan Sermetçiğime böyle ve bütün Şimingrov halkına selam edeyim de Sermetçiğime ben de buradan bir selam göndermek isterim.
İyi ki yaptık diyor musunuz ya bu
Yani onu kostümüyle gördüğümde dedim ki bunlar dünyada nasıl karşılaşmış olabilir?
<laughs> Nasıl birbirini bulmuş olabilir?
Nasıl birbirini bulmuş olabilir?
Bu nasıl bu kadar ikna olmuş olabilir bu duruma? Valla hepimizin en
Ve ayrıca bütün oyuncu arkadaşlarımla bir arada olmaktan dolayı da ben de çok mutluyum.
Hayır, ben
Hepinizi seviyorum.
Biz de seni.
Ben onu diyecektim, evet. <laughs> Toparlayalım. Çok güzel bir sezonu hep birlikte atlattık. Söylemek isteyen, son bir şey söylemek isteyen varsa onu da alalım.
Sizi seviyorum.
Ben de burada kamera arkasında görünmeyen bütün arkadaşlarımıza, hepsine teşekkür ediyorum.
Evet.
Hepinizi çok seviyorum.
Ben arayı fazla uzatmayalım diyorum. En nefes alabildiğim iş burası çünkü gerçekten. O yüzden iyi ki varsınız. İyi ki bu fikir aklınıza gelmiş. Her gün söyleyeceğim bunu son nefesime kadar.
Evet.
İnşallah daha nicelerini hep birlikte yaparız.
Her zaman yan yana olalım diliyorum gerçekten. Çok büyük bir motivasyon ve mutluluk kaynağısınız. Helal olsun.
Herkes yanındakini öpsün, o zaman bitirelim.
Niye lan?
<laughs>